Herkese merhaba. Bu videomuzda size kısaca Cem Karaca'dan bahsetmek istiyoruz. Cem Karaca, Ermeni asıllı tiyatro oyuncusu Toto Karaca ve Azeri asıllı sinema oyuncusu İbrahim Karaca'nın oğludur. Bu sebeptendir ki sanatla ve sanatçılarla iç içe büyümüştür. Sanatla iç içe büyümesine rağmen kendisinin sanatçı olmak gibi bir hayali yoktu. Soranlara ya doktor olacağım ya mühendis diyormuş. Ta ki lisede rock müzikle tanışana kadar. Türk ve Batı müziğini sentezleyerek Anadolu rock anlayışını benimseyen ve icra eden ilk isimlerden biridir Cem Karaca ve onun için sözlerinin manası olmayan şarkıların hiçbir değeri yoktur. Kendisinin şarkılarını söyleyen rock sanatçılarını desteklemiş ve övgü duymuştur. Ancak şarkılarındaki sözlerin tekrarının yapılmamasına ve söz değiştirilmesine de karşı çıktığını belirtmiştir. Hakkında çok karıştırılan bir gerçek vardır. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ülkeden ayrılmıştır. Bu ayrılığın temel sebebi Cem Karaca'nın istediği müziği kendi ülkesinde yapamıyor olmasıdır. on iki Eylül darbesinden sonra ülkeyi terk ettiği iddiaları gerçeği yansıtmamaktadır. Cem Karaca büyük bir deniz tutkunuydu. Teknesiyle deryalara açılır, iki mavinin arasında mest olurdu. Bir keresinde konserine saatler kala ortadan kaybolmuştur. Geldiğinde üstü başı sırılsıklamdır. Dalgalar teknesini Yunan adasına sürüklemiştir. Durumunu Yunan sahil koruma ekiplerine anlatmış ve Türk polislerine teslim edilmiştir. İşin dramatik yanı ise yıllar sonra dönemediği ülkesini Yunan adasından izlemiştir. Ve son olarak iki bin iki yılında Gazal isimli bir kitap çıkarmıştır Cem Karaca. Kitabın çıkmasına vesile olan kişi ise eşi İlkem Karaca'dır. Bugüne kadar Cem Karaca'nın yazdığı mektupları ve şiirleri derlemeyi başarmıştır. Annesinden sevgili dostlarına kadar yazdığı tüm mektupları bir araya getirmiştir.